Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Müslümanlar niçin geri kaldılar? Kısaca arz etmek istiyorum. İslamiyet bizim için gelmiştir. Bizim dünya ve ahiretimizi mamur etmek için gönderilmiştir. Bu dinin bize dünyada ve ahirette faydalı olması bizim onu yaşamamıza bağlıdır. Yoksa şarıl şarıl akan bir pınarın, tam ağzına konmayan bir kovanın yıllarca içine bir damla su bile girmez, sadece adımızın Müslüman olması bizi yüceltmez, ileri götürmez. İslam hem dünyamızı hem ahiretimizi güzelleştirmek için gelmiştir. Bunu temin için dünya hayatında Müslümanları ileri götürecek, başlara taç yapacak emirleri ve yasakları vardır. Bunları Müslüman da, kafir de uygularsa faydasını görecektir. Mesela dinimiz başarılı olmak için çok çalışma, zamanını iyi kullanma, dürüst olma, yaptığı işin en iyisini yapma, çok okuma, araştırma ve bunun gibi kurallar koymuştur. Manzaraya baktığımızda isimleri kafir de olsa bunları bugün onlar uyguluyor, Müslümanlar uygulamıyorsa neticenin aleyhimize olması kaçınılmazdır. Merhum Mehmet Akif Ersoy Avrupa'yı gezdikten sonra şu kıyaslamayı yapar. İşleri dinimiz gibi, dinleri de işlerimiz gibi. Sonradan Müslüman olan bir Avrupalı da dinlerine baktım, imrendim, hallerine baktım, iğrendim demiştir. Allah'ın bir din kitabı olarak Kur'an-ı Kerim'i, bir de kudret kitabı olarak kainat kitabı vardır. Bu kitabı da okumak ve faydalanmakla emredilmişiz. Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlamamak nasıl bir kusur ve bir o kadar da günah ise kainat kitabını ilimlerle okuyup anlamamak da kusurdur. Günahtır. Kur'an'ı okuyup yaşamama günahının karşılığı ekseriyetle ahirette görülecektir. Kainat kitabını okuyup ilimlere sarılmama günahının karşılığı ise ekseriyetle bu dünyada görülecektir. Kur'an-ı Kerim ve hadislerde okuma, çalışma, düşünme ve araştırma ile ilgili bunca ayet ve hadis varken bunları göz ardı edenler, isimleri Müslüman da olsa geri kalmaya mahkumdur. Kendileri Müslüman olmasa da sıfatları Müslüman olanlar da ilerlemeye devam edecektir. Çünkü Müslümanların bütün sıfatları Müslüman olsa, kafirlerin bütün sıfatları kafir olsa, o zaman Müslümanlar niye geri, kafir olmalarına rağmen onlar niye ileri diye soru sormaya hakkımız olacaktır. Rabbim Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek anlamayı, kavramayı, emirleriyle amel etmeyi, haramları terk etmeyi, helal dairede yaşamayı bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.